Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bu bizim kapı, Pimapen kapısı var. Bunun karşılığı bozulmuş. Yani şu, şu dilin denk geldiği kısım kırılmış. Bunu fark ettik. Şurası. Evet, bakın şurası kırılmış. Bunu şimdi tamir ediyoruz. Şimdi iki yöntemi var. Bunu alıp, bak bunun bir tarafı sağlam. Bunu alıp ters çevirebiliriz. Ee, çalışacaktır. Ama bu döküm olduğu için bir de kırılma ihtimali var. Biz işi sağlama alıp bu yenisini takacağız. Şimdi hep beraber adım adım nasıl yapılacağını göstereceğim. Evet, şimdi öncelikle eski dili söküyoruz. Şunu. Burada akıllı vidalar, vida kullanılıyor. Şöyle alalım. Buradaki vidaları atmıyoruz. Tekrar kullanabiliriz. Bunu da hurdaya atıyoruz. Geri dönüşme gider. Çöpe atmayın bu tür malzemeleri. Bu yoğun bir metal var bunun içinde. Dökümdür. Şimdi tabii yenisini aldık. Yenisi böyle çentiklidir arkadaşlar. Direkt yuvaya oturuyor. Yani isteseniz de yanlış takamazsınız. Şu şekilde takacağız. Pratik bir şekilde. Ondan önce yapmamız gerekenler var. Böyle bir gözüken bir kalem alıyoruz. Şu dil bizim için önemli. Bakın şu. Şunun yerini tespit ediyoruz. Şurası. Şuraya geliyor. Dıştan dışını alıyoruz. Yani şu noktayla en son noktaya en son noktaya alıyoruz. Daha sonra burayı işaretledik. Buradan buraya alıyoruz. Şöyle yani nereye denk geliyor? Evet. Şimdi burada burayı işaretleyelim. Buraya denk geliyor. Evet, burayı biraz gereksiz işaretledik. Şuraya, yani çerçeve kısmı buraya geliyor. Evet. Şimdi buradan da işaretliyoruz. Şu noktayla şu nokta arasında bir yere denk geliyor. Dil kısmı. <clears throat> Mesela eskisine bakalım. Oraya denk gelmiş mi? Eski şu şekilde. Evet, o da hemen hemen oraya denk gelmiş. Vida yerlerine bakıyorum. Ama bunu yamuk çakmışlar. Bakın. Yamuk duruyor burası.
Evet, şimdi alıyoruz yeni karşılığımızı. Bakın şu çentikler var. Şu yuvaya oturacak. Şöyle alıyoruz. Tık oturtuyoruz. Oh. Aşağı düştü vallahi. Gidip getireceğim. Yağmur da yağıyor. Evet. Şemsiyeyle gittim getirdim ıslanmadan. Şu şekilde. Artık Aralık ayındayız. Yakında kar yağar inşallah. Evet, şimdi bunu alıyoruz. Şu kısmı buraya denk getiriyoruz. Bakın şu kısmı. Şurada bir tane de delik yeri açtım dedim. Şey olmasın, aşağı düşmesin bir daha. Evet, şimdi vidayı attım elle. Aşağı düşmesin. Şimdi bizim şöyle burada, evet, şu şekilde burası buraya denk geliyor. Karşılığı. Bunu sıkıyoruz. Burası yerinden çıktı. Ya şimdi buraya üç tane daha vida atacağız. Ondan sonra diğer test edeceğiz. Bakacağız olacak mı? Evet, vidalarımızı attık bir güzel. Şimdi burada ince ayarların yeri var arkadaşlar. Şu dil içeri mi dışarı mı tam ayarını yapmak için şurada iki tane vida var. Şöyle gevşetip ayarlayabilirsiniz. Şu anda bu buraya sıfır oldu mu tamamdır. Ama ola ki derindedir veyahut da şeydedir. Kilit, kilidiniz derindedir. Bunu burada bir santimlik e, e, ayar yapabilirsiniz. Aşağı yukarı ayarını yapabilirsiniz. Yani içeri dışarı. Ona göre siz kendi kilidinize göre ayarlayın. Şurayı sıfıra getirirsiniz bu dış bu tarafa. Muhtemelen sıkıntı çıkmayacaktır. Burayı da böyle açıp burada çok şarjı matkap kullanmayın. Bunlara zarar verirsiniz. Tornavidayla bunu halledebilirsiniz. Evet, şimdi kapımızın karşılığı tamam. Bakacağız kapandı mı kapanmadı mı? Test ediyoruz. Şöyle bakın, sadece itiyorum. Şöyle iterek. Evet, şu çalışıyorsa iterek bu iş tamamdır. Bakın tek hamlede hiç şu şekilde.
Kapımızın daha önce kilidi falan bozulmuştu, kolları. Onları değiştirmiştik. Ee, onu görmemiştik. Şimdi onu görünce yeni malzeme getirip onu değiştirdik. Bu tür e, şeyleri kendiniz yapabilirsiniz. Yani usta çağırmadan bunları kolaylıkla tamir edebilirsiniz. Basit şeylerdir. Bilginiz olsun. Ben Pimapenci değilim, P V C'ci değilim. Ama kendim ustalardan daha iyi yapabiliyorum. Umarım beğendiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.